Son yıllarda sessiz ve yıkıcı hastalıklar yanardağ patlaması şeklinde arttı. Şişmanlık, diyabet, kalp damar hastalıkları, kanser ve sinir sistemi hastalıkları adeta insanların kaderi haline geldi. Çocuklarda alerjik hastalıklar, otizm, hiperaktivite ve dikkat bozukluğu giderek artıyor. Hatta MS gibi 20 ile 40 yaşlarında görülen hastalıklara çocukluk çağında sıklıkla rastlanıyor. Bağırsaklarda 100 trilyon bakteri bizimle birlikte yaşar. Normal bağırsak florasında bu bakterilerin %90'ının faydalı bakterilerden olması gerekir. Hazır gıdalar nedeniyle yararlı bakteriler azalır ve zararlılar çoğalır. Özellikle candida isimli mantarda bir artış görülmektedir. Antibiyotiklerin gereksiz kullanımı da bu durumu tetiklemiştir. Videoya geçmeden önce ekranı küçültüp kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Tükürük testi yani saliva testi yaparken nelere dikkat edilmeli? Tükürük testi, saliva testi ile vücudunuzda mantar, Candida albicans olup olmadığını anlayabilirsiniz. Sabah kalkana kadar gece boyunca hiç su içmeden, dişlerinizi fırçalamadan. Sabah kalkar kalkmaz ilk işiniz tükürüğünüzü bu bardağın içine yavaşça bırakmaktır. Hemen tükürüğün su içindeki halini gözlemleyin. Her 10 ila 15 dakikada bir gözlemlemeye devam ediniz. Sağlıklı bir tükürüğün rengi berrak olur, şeffafımsı görüntü alır, hafif köpüklenme olabilir ve batmadan suyun yüzeyinde kalır. Zamanla da suya karışarak suda çözünür. Eğer vücudunuzda mantar, Candida albicans varsa resimdeki gibi aşağı uzayan, deniz anasını andıran bacakları olabilir, buluta benzer bir yapıda suyun dibine çökebilir, ortalarda bir yerde asılı kalan kirli toz parçacıkları gibi bir görüntü olabilir. Deniz anasının bacakları ne kadar çok ise ve ne kadar çok buluta benziyorsa ve yine bu durum ne kadar hızlı oluşuyorsa, vücudunuzda mantar oluşumu da o kadar hızla gelişiyor demektir. Candida mantarının doğal tedavi yöntemleri. 1. Şeker, şekerlemeler, laktoz, süt ürünleri, fruktoz, glikoz, tatlandırıcılar ve yüksek şekerli meyveler maya mantarını beslediği için ilk olarak diyetten çıkarılması gerekir. 2. Gluten ve lektin. Glutenli ve lektinli, arpa, pirinç, buğday, işlenmiş ürünler, makarna ve bulgur gibi tahıllar da yüksek glisemik endekslerinden dolayı aynı şeker gibi kandidayı beslerler ve yine aynı şeker gibi hücrelerimizde insülin direnci yaratırlar. Bu da ileride kan şekerinde hipoglisemi veya diyabet gibi problemleri yol açar. Ve kandida olan kişide, sızıntılı bağırsak sendromu olacağından tahıl grubu bu durumu daha da kolaylaştırır. Tahıl grubu inflamasyonu artıran bir besin grubudur. 3. Balık yağı. Omega 3, omega 6 dengesinin, omega 6 lehine bozulmasından kandidanın vücutta hızla üremesi gerçekleşir.
En iyi yöntem diyete omega 3 ekleyerek dengenin tekrar omega 3 lehine dönmesini sağlamaktır. Kaliteli yağlarla beslenmek de çok önemlidir çünkü yağsız diyetler sonucunda özellikle D vitamini emilimi hızla düşmektedir. Yine iyi kalite zeytinyağı ve zengin omega 3 kaynakları, küçük balıklar, gezen hayvan yumurtası, içerdikleri yağ asitleri sayesinde reseptörlerimizi tamir eder. Hindistan cevizi yağı ise Candida'da antibakteriyel, antivirütik ve mantara karşı etkili olduğu için çok faydalıdır. 4 Sarımsak. Sarımsağı çiğ ve ezerek yemeklere koymak veya ezerek direkt yutmak hem etkili hem de en ucuz mantar tedavisi olacaktır. Mantar tedavisi olmasının yanı sıra, bağışıklık sistemi güçlendirici, dolaşım sağlayıcı, tansiyon düşürücü, bağırsak parazitlerini öldüren, kuvvetli bir antioksidan ve antibiyotiktir. 2 litre taze sıkılmış limon suyuna 40 diş sarımsağı ezerek ekleyin, 25 gün ılık ortamda bekletin, sabah akşam yarım bardak aç karnına için. En doğal antibiyotik tedavisidir. Videoyu yararlı bulduysanız, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.